Merhaba değerli arkadaşlar, hepiniz Tanmathoca hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda 8. sınıf lgs cebirsel ifadeler ve çarpanlara ayırma konusu üzerine özel olarak hazırlamış olduğum soru çözüm videosuyla karşınızdayım. Hepinize başarılar diliyorum ve başlayalım. Evet arkadaşlar, bir ısınma sorumuz var. Isınma sorusunda ne yapacağımızı göstermiş bize. Örneğin Yaren Bakkal'dan tanesi 2x küp kuruştan 5 tane mendil, tanesi 5x küp kuruştan da 7 tane gofret alırsa toplam ne kadar ödeme yapar? Sorumuz bu şekilde. Şimdi şöyle arkadaşlar düşündüğünüzde bakın 5 tane 2x küp 10x küp olur. 7 tane 5x küp de 35x küp olur. Ve siz bunları topladığınızda 45x küp olur. Yani bu şekilde soruları çözeceğiz. Buradaki amaç şudur. 5 tane 2x küp ve 7 tane 5x küp. Burada 35x küp var. Topladığımızda 45x küp olur. Ve ısınmışsak hemen soru çözümüne başlayalım. Şimdi arkadaşlar şöyle bir modelleme sorumuz var. Diyor ki verilen modellemenin özdeşi cebirsel ifade olarak bulunuz. Şimdi burada yapmamız gereken şudur. Lütfen dikkatli bakalım. Önce yapmanız gereken şuradaki bir kenar uzunluğu bulalım. Bakın x, x, 1, 2x artı 1. Demek ki şurası 2x artı 1. Burayı buldum. Aynı şekilde şurayı da bulayım. X, 2x, 2x artı 2, 2x artı 2. Bakın şöyle bir ifade oldu. Şurası hani bir dikdörtgen oldu. Burası 2x artı 2, burası da 2x artı 1. Yani bir kenar uzunluğu, uzun kenar uzunluğu 2x artı 2, kısa kenar uzunluğu da 2x artı 1 olan bir dikdörtgen. Bu dikdörtgenin alanına bakalım arkadaşlar. Şuradan göstereyim size. 2x artı 2 ile 2x artı 1'in çarpımı bize cebirsel ifade yok soruyor. Ne yapıyorduk? 2x ile 2x'i çarpıyorduk. 2x çarpı 2x artı 2x çarpı 1 şöyle 2x artı işaret artı olduğu için arkadaşlar 2 çarpı 2x'ten 2 çarpı 2x artı 2 çarpı 1'den 2. Bir bakalım. Bakın burası 4x kare artı buradan 2x artı buradan 4x artı 2 gelir. Devam ediyorum. 4x kare artı 6x artı 2. İşlemin sonucu bu arkadaşlar diyoruz. Mantık neydi? Önce buradaki kenar uzunluğunu buluyorduk. 2x artı 1. Sonra buradaki kenar uzunluğunu buluyorduk. 2x artı 2. Bu şuradaki ifadenin sonucu da 2x artı 2 ile 2x artı 1'in çarpımı, yani 4x kare artı 6x artı 2. Peki başka çözüm yolu var mı? Var. Bakın buradan 1, 2, 3, 4. 4 tane x kare gelir. Artı diyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6x gelir. Artı 1, 2, 2 de buradan gelir diyoruz. Bir başka soruya geçelim arkadaşlar.
Bir başka soru, güzel bir soru var. Bu soruyla ilgili cebirsel ifadeleri özetleyen bir sorudur. Lütfen bu soru üzerinde biraz daha düşünelim. 2x eksi 4y artı 3 ise artı 2m eksi 22 cebirsel ifadesi için hangisi yanlıştır diyor. Şimdi değişkenlere bakıyorum. X, Y, Z, M midir? X, Y, Z, M doğrudur. Bunlar değişkendir. Değişken dediğim bilmediğimiz ifadeler. Sabit terimi eksi 2'dir. Sabit terimi yanında değişken olmayan hangisi var? Eksi 22. Çok güzel. Doğrudur. 5 terimli bakalım. 2x burası 1. Eksi 4y 2. 3z 2m ve eksi 22. 1, 2, 3, 4, 5. 5 terim mi? Evet. Peki katsayılar toplamı eksi 30 mu? Bakalım. Katsayı demek değişkenlerin başındaki sayıları topluyorduk. Bakın burada artı 2 var. Artı 2. Burada eksi 4 var. Eksi 4. Burada artı 3 var. Burada artı 2 var. En son eksi 22 var. Lütfen bunu unutmayalım. Bakın artı 2 ile eksi 4 eksi 2. Artı 1 artı 3. Artı 3 eksi 22 eşittir eksi 19. Ama burada demiş ki eksi 30. O zaman bu yanlıştır. Katsayıları toplamı eksi 19'dur. Katsayıları toplarken lütfen şuradaki sabit terimi de ekleyin, unutmayın diyoruz. Bir bakalım arkadaşlar. Güzel bir soru daha var. Tam kare sorusu. Şimdi sorumuz şöyle. Bu görmüş olduğunuz ifadenin iki terimin toplamının karesi olabilmesi için diyor. İki terimin karesinin toplamı. Şöyle. Burada tam kare var. Demiş ki eğer a artı b nedir? İki terimin toplamının karesidir. Ne yapıyorduk? Birincinin karesi artı diyorduk ki 2 çarpı ikisinin çarpımı. A çarpı b artı ikincinin karesi. Şöyle bir ifade olması lazım. Bakalım. Şimdi ben buraya baktığımda 49 hangi sayının karesi olabilir? Artı 7 artı 7. Niye artı 7 artı 7? Çünkü artıdır. M kare olduğuna göre burası da M, M'dir. Çok güzel. Şimdi ben burada ifadeye baktığımda ifade artıdır. Buraya baktığımda artı 9 artı 3 ile artı 3'ün çarpımıdır. Buraya kadar sıkıntı yok. Şimdi demek ki bu nedir arkadaşlar? 7m artı 3 ifadesinin karesidir. İki defa olduğu için. Bu ifade açtığımızda şurada bir terim gelir. Bizden onu istiyor. Şöyle de yapabiliriz. Bakın bu ne demek? Şurada hemen farklı bir renk kullanayım. 7m artı 3 çarpı 7m artı 3. Bu ifadeyi açtığımda bunun gibi ifade gelecek ve şuradaki görmüş olduğunuz dikdörtgen şekline gelen ifadeyi bulacağım. Bak 7m çarpı 7m 49m kare artı 7m çarpı 3 21m 3 çarpı 27'den 21m artı 3 çarpı 3'ten 9. Bu ne demek? 49m kare artı 42m artı 9. Bakın benden istediği neydi? Şuradaki ifade. Demek ki sonuç neymiş? 42m.
Nasıl bulduk? Bakın 7m ile 7m'yi çarptım. 7m ile 3'ü çarptım. Daha sonra 3 ile 7m'yi, 3 ile 3 çarptım. Buradaki amaç şudur. Bakın 49 bulmam için 7m ile 7m'yi çarpıyorum. 9 bulmam için artı 3 artı 3. Çünkü buradaki işaret artıdır. İki terimin karesi bakın şurada var. Toplamın karesi. Birincinin karesi. Tamam. Artı işareti artı olduğu için. Çarpı ikisinin iki katı bakın. Artı diyorduk. İkincinin karesi. Bakın ikincinin karesi m kare diyoruz arkadaşlar. Bir sonraki soruya geçelim. Şimdi bir sonraki soru güzel bir soru. X çarpı y 16 demiş. X çarpı y 16. X artı y 9 ise x kare artı y kare kaçtır? Şimdi ben bu soruya baktığımda bu soruda x çarpı y var, x artı y var, x kare artı y kare yok. Ne yapabilirim? Şuradaki ifadeye iyi bakın arkadaşlar. Eğer ben bu ifadenin her tarafın karesini alırsam, bakın x artı y ne demek karesi? 2 defa yana çarpımı eşittir. 9'un karesini alırsam 9 çarpı 9. Çok güzel. Devam ediyorum. Bakın x çarpı x x kare artı x çarpı y xy artı x çarpı y xy artı y çarpı y'den y kare eşittir 81. Bakın x kare artı y kare artı 2 tane xy eşittir 81. Burada bu ifadenin karesini almamın sebebi şudur. Şunu ifadeyi elde etmem için. Eğer bu ifadenin karesini almazsanız bu ifadeyi elde edemezsiniz. Şimdi bakın benden x kare artı y kareyi soruyor ya. Ben buradaki soruya baktığımda şimdi şöyle bakın x kare artı y kare artı 2 çarpı bakın çarpımları vermiş 16 eşittir 81 diyorum. Çok güzel. Bakın hemen şurada devam edeyim. X kare artı y kare artı 2 çarpı 16'dan 32 eşittir 81. Bakın devam ediyorum. X kare artı y kare ben diğer tarafa atıyorum. 81 eksi 32. X kare artı y kare kaç oldu arkadaşlar? 49 diyoruz. Bu ifadenin sonucu. Ne yaptım? X kare artı y kareyi elde etmem için x artı y ifadesini karesi almam lazım. Çünkü ben eğer oradaki ifadenin karesini alırsam neyi elde edebilirim? X kare artı y kare elde edebilirim. Yani şu ifadenin karesini aldım. X kare artı y kare elde ettim. Hatta x çarpı y de ortaya çıktı. Yerine yazarak x kare artı y kareyi bulduk diyoruz arkadaşlar. Bir bakalım. Bir sonraki soruya bakalım. Evet arkadaşlar, bu sorudaki mantık şudur. Şimdi x kare eksi 9. Bu hangi sayının iki kare farkıydı arkadaşlar? Bu x eksi 3 ile x artı 3. Bunları artık bileceğiz. Çarpı diyorum. Önce pay kısmını yapayım. Bakın x eksi 4 çarpı x artı 4 diyorum.
Çizgimi çiziyorum. Devam ediyorum. X artı 3 bakın çarpı x kare eksi 16 neydi? X eksi 4 ile x artı 4'ün çarpımıydı. Çarpı x eksi 3. Şimdi ben burada ne yapabilirim? Burada aynı olanları sadeleştireceğim. Niye? Çünkü çarpma ve bölme işleminde sadeleştirme yapabilirim. Bakın x eksi 3, x eksi 3 gitti. X artı 3, x artı 3, x eksi 4, x eksi 4, x artı 4, x artı 4 gitti. Sonuç 1. Sonuç 0 demeyin. Sonuç 1. Çünkü bir şey kalmadı. Katsayı olarak 1 kaldı diyoruz. Buradaki mantık şuradaki ve şurada görmüş olduğunuz iki kare farkının açılımını yapmak. Bu nereden geliyordu? X kare eksi 3'ün karesinden, bu da x kare eksi 4'ün karesinden geliyordu arkadaşlar. Yani şu x eksi 3 ile x artı 3'tür. Şu görmüş olduğunuz da x artı 4 ile x eksi 4 olduğunu bilmeniz gerekiyor artık arkadaşlar diyoruz. Evet. Son soruya bakalım arkadaşlar. Son sorumuz güzel bir soru. Bir model sorusu. Son zamanlarda denemelerde olsun, LGS'de olsun çıkan soruların mantığı bu soru üzerinde gidiyor. Diyor ki kenarı x santim olan kareden, bakın kenarı x santim olan bir kare, bir kenarı y olan, bir kenarı y olan şöyle küçük 4 tane eş kare çıkarırsam geriye kalan şuradaki şeklin alanı. Bakın mantık şudur. Eğer ben bütün karenin alanından şundan şu 4 tane küçük kareyi çıkarırsam zaten geriye bu kalır. Eğer bir kenar x ise diğer kenarı da x'tir. O zaman bunun alanı x kare. Çok güzel. Peki şurada küçük kareye baktığımızda o küçük karede diyor ki bir kenarı y. Bakın y santimse o zaman bunun alanı nedir? Y kare. Yani şöyle büyük kareden, büyük kare neydi? X kare. X kareden eğer ben y kareye çıkarırsam ama kaç tane y? 4 tane var. Bakın 1, 2, 3, 4. 4 tane y kare çıkaracağım. Şimdi sonuç budur. Ama bakıyorum şıklarda bu yok. X kare eksi 4y kare. Benim ne yapmam lazım? Bunları çarpana ayırmam lazım. Bilmem lazım hatta. X kare, bakın şuraya x kare eksi 4y kare. Bu nedir? X kare eksi 4y kare. Bu x çarpı x'tir. Bu da eksi 2y ile artı 2y'dir. Peki bu ne işime yarayacak? Bakın bu x eksi 2y ile x artı 2y'nin çarpımıdır. Yani şuradaki cebirsel ifadenin sonucunu soruyor bize. Bakın x kare eksi 4y kare ile x eksi y 2y çarpı x artı 2y birbirine özdeştir. Eğer bu yoksa şıklarda bu vardır. Yani amaç şuradaki ifadeyi bu şekilde çarpana ayırmak. Nasıl yapacağım? X karenin x çarpı x olduğunu biliyorum. Hatta artı olduğu için artı artı yazabilirsiniz. Bakın 4 zaten 2'nin karesidir. Hani küçük olarak da şöyle yazabilirsiniz. X kare eksi 2 üzeri 2 çarpı y üzeri 2 ya. Bu şekilde de çarpanlara ayırarak bulabilirsiniz. O zaman x kare eksi 4y kare eşittir x eksi 2y çarpı x artı 2y diyoruz sevgili öğrenciler.